Ramazan ayının gelmesiyle birlikte dilenci sayıları da bir hayli artış gösterdi. Kimileri caddelerde, kimileri de her mahallenin köşelerinde ama en çok da cami çıkışlarında. Çoğu kucaklarında çocuklarıyla, bazıları da sakat taklidi yaparak önce insanların duygularını sonra da ceplerini sömürüyorlar. Bizler de Leblebi T V ekibi olarak Çorum sokaklarına indik. Dilenci sayılarının neden bu kadar artış gösterdiğini ve belediyenin yapmış oldukları yaptırımların yeterli olup olmadığını sorduk.
Nedeni nedir işte? Ne diyeyim ben bilmiyorum ki ya. Böyle bir şey yok ya. Aha şimdi birisi önüme geçti, para ver. Verdim bir para. Onu değil de şunu ver diyor. Yani yirmi lirayı verdim. Onu değil de diyor şu elli lirayı versene diyor bana. Onu beğenmiyor parayı. Ya zaten yetmiş liram var cebimde dedim. Nasıl vereyim sana elli lirayı? Ona kanaat etmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Yani artık devlet bir önlem alması lazım buna.
Peki belediyenin yaptırımları yeterli mi dilencilerin?
Yetersiz. Belediye başkanı yetersiz. Bak şu halkın yanında durmuyor belediye başkanı da. Çok yanlış yapıyor.
Ramazan'ın da gelmesiyle birlikte dilenci sayıları bir hayli arttı. Evet. Sizce bunun sebebi nedir?
Dilencilere göre Ramazan'ın bereketi diyelim. <laughs> Yani bu Ramazan'ı dilenciler meslek olarak meslek ayı belirlemişler. Bir tek Çorum'da değil. Türkiye'nin her yerinde akın akın. Ee, bu nereden geliyor? Özellikle sana şöyle söyle söyleyeyim. Zonguldak'tan Çorum'a ben, benim dük ben e, esnafım. Bir dünya insan benim dükkanıma geliyor. Nerelisin diyorum. Bayanlara, çocuklara ya da işte kötürüm kendini kötürüm gösteren erkeklere. E, şehir ismi vermek ideal ama hep Zonguldak'tan bahsediyorlar. Bu, bu Türkiye'nin her yeri değil, bazı iller bunu meslek edinmiş. Ramazan'da fırsat biliyorlar, Türkiye'nin her yerine dağılıyorlar. Benim tespitim bu.
Peki belediyelerin e, dilenciler için yaptırımları yeterli mi?
Bence değil. E, yeterli olsa hep sokaklardan toplarlardı. Özellikle de gün içinde gelmiyorlar. Şunu söyleyeyim dükkanlara. Bir ya sabah erken geliyorlar ya da akşamüstü. İftar saati acele acele dükkanı kapatmaya çalışıyorum. Abi ne olursun diyor, kolumdan tutmuş benden şey istiyor ya. <laughs> Anlatamam yani o şekilde.
Ramazan'da insanların dini e, duygularını biraz daha fazla sömürmesi kolay olduğu için. Bence bu yüzden. Başka bir sebep olabilir mi?
Peki belediyenin yaptırımları yeterli mi dilenciler için?
Vallahi biz sanayide olduğumuz için ne bir yaptırım yapıyor göremiyoruz şu anda yani.
Yaptırımlar da bence yetersiz.
Paranızı, zekatınızı ve fitrenizi dilencilere vereceğinize S M hastalarına vererek daha iyi işler yapabilirsiniz.
Ramazan'dan dolayı tabii ki. Bir de herhalde valiliğin zaafı var ya da belediyenin zaafı var. Bilmem valiliğin zaafı var derken bunu yayınlar mısınız? Valilik bu işlere dur demesi lazım. Çünkü bu dilencilerden hakikaten son zamanlarda çok sıkıntı büyük.
Peki belediyenin yapmış olduğu yaptırımlar yeterli kalıyor mu dilenciler için?
Kesinlikle kalmıyor. Kesinlikle kalmıyor. Özellikle cami önlerine birer tane zabıta verilebilir.
Ramazan olduğu için ihtiyaç. Ne için olacak başka? Ramazan olduğu için herkes hayrı çok veriyor diye çıkıyorlar sokaklara.
Peki belediyenin yaptırımları yeterli mi bu dilenciler için?
Vallahi orasını bilemiyorum. Bilemiyorum gülüm.
Bunun sebebi şefkat sömürüsüdür. Duygu sömürüsüdür. Yanlış harekettir. Hiç tavsiye etmiyorum.
Peki sizce belediyenin yaptırımları yeterli mi dilenciler için?
Vallahi o konuda hiç fikrim yok. Bilmiyorum. Yaptırım olursa o kadar çok dilenci olmaz herhalde.
Temin pazarda birisi geldi bana marul istiyor, şunu istiyor. Baktım kolunda altın bileziği. Yani böyle bir şey var mı? Böyle bir dünya var mı? Bu işte. Ha dilenciye eğer bir Ramazan'da hayır edeceksek bildiğimiz insanlara hayrımızı yaparız. Böyle her sokaktakine şey yapacak. Biz bunlardan baş gelmek mümkün değil yani. Sokaklarda adım atamıyor artık. Yani herkes olmuş bir dilenci. Yarın bir gün belki ben de dileneceğim böyle olsa.
Suriyeli geneli Suriyeli zaten. Dilencilerin geneli Suriyeli.
Yani bu yüzden mi?
Suriyelileri göndermedikçe bu Türkiye düzelmez. Ne ekonomisi düzelir ne hayat şartları düzelir. Hayat şartları malum, ev kiraları malum. Millet çok perişan durumda. Allah hayırlısını versin.
Peki belediyenin yapmış olduğu, dilenciler için yapmış olduğu yaptırımlar yeterli mi?
Yok kızım yok. Nerede yeterli olsun? Belediye de ya, hükümet de yasaklıyor ama kim kime dumduma.
Ne gibi yaptı, yaptırım yapıyor? Ben görmedim, bilmiyorum.
Yani bir dilenciler için bir yaptırım yok mu?
Ya ben görmüyorum, bilmiyorum. Bir ara topluyorlardı ama ondan sonra bıraktılar onu da.
Vallahi onu ben bilemiyorum. Bunu hükümete sormak gerekiyor. Suriyeliler çok. Bu memleketten göndermek için muhalefete tanışmak mı gerekiyor? Kim gönderecek yani bunu? Muhalefet mi gönderecek? Hükümet niye göndermiyor bu Suriyelileri? Millet iş bulamıyor. Aynen, daha demin çocuklar geliyor, para dileniyorlar. beş yaşında, sekiz yaşında. Bu kadar diyeceğim.
Peki belediyenin yapmış olduğu yaptırımlar yeterli değil mi?
Bence değil.
Bu kadar.
Dilencileri alıştırılmış hale getirdiler. Cezası yok. Benden de zengin. Tamam mı? Tuttuğunu kellesini alacak, içerecek, üçe yatıracak. Bak bakalım bir daha topluyor mu? Milletin aklıyla oynuyorlar.
Peki sizce belediyenin yapmış olduğu yaptırımlar yeterli mi dilenciler için?
Değil. Polis yakalayacak ensesinden götürecek. Yoksa ne, ne yarar? Bugün bırak, tut, ertesi gün bırak. Cebini boşalt bırak. Yarın başka şehre gidiyor, orada topluyor. Yine aynısını yapıyor. Kalıcı bir şey yapacak kanun, kalıcı. Dilencilere, gerçek fakıra topla izin versin valilikler. Ama vali ilgilenmiyor, polis ilgilenmiyor, ne olacak? Olacağı bu. Adam Mercedes'yle topluyor, Mercedes'inin altında. Görmediniz mi?
Denetimsizlik, denetim yok. Belediye nitsen denetime çıkacak böyle şeylerde. Denetim oldu muydu azalır. Çünkü artık herkes önüne gelen dilenmeye başladı. Bir de enflasyondan dolayı yetmiyor yani.
Gerçekten bugünlerde şu mübarek günlerde pek çoğaldı yani. Bunlara belediyenin katı çözüm, hemen bir taraftan yollayıp bir taraftan geri geliyorlar. O yüzden bunlara yani katı çözüm yapmalar lazım.
Peki neden bu kadar arttı sizce?
Bunlar ço- çoğu dışarıdan gelmiyor. Geliyorlar, akşam geri gidiyorlar. Mübarek günleri herkes duygu sömürüsü yapıyorlar yani. Hiçbirine inanmıyorum yani.
Onlar alışkanlık haline getirmiş de ondan. Yani alışkanlık haline geldikleri için ondan kaynaklaşıyor. Tamam, başka bir şey de değil. Bir de millete şunu söylemek istiyorum ben. Tamam, vermesinler. Geçsinler ayrı kurumlar, bir sürü ayrı kurumlar var. Oralara versinler. O dilencileri biz alıştırıyor onlara. Biz teşvik ediyor.
Peki belediyenin yapmış olduğu yaptırımlar yeterli mi dilenciler için?
Yeterli değil. Daha çok baskı yapması lazım belediyenin.
Ya neden bu kadar olacak? Çingene var, elekçisi var, hepsi var işte. Söylemeye gerek yok. Devlet yardım edecek adama zaten yardım ediyor. Bir kızım yani işin gerçeğini konuşacaksak. Yani adamın dünya kadar benim bildiğim üç kat dairesi var, daha hala dirençlik yapıyor. Hala şu anda dirençlik, dirençlik yapıyor. Alışmış.
Onu meslek edinmişler. Başka bir şey değil yani. Onların hepsi bizi senden benden zengin. Bunu açık söyleyeyim. Her birinin dünya kadar parası vardır. Yani senden çok para kazanır. İnan yani. Günde bir lira alsa bir kişiden, yüz kişiden alsa yüz lira. Ayda üç milyar. Çalışmaya gerek yok. Bu kadar diyeyim ben sana.
Peki belediyenin yapmış oldukları yaptırımlar yeterli mi dilenciler için?
Ya belediye ne yapacak ki? Alacak götürecek. Biraz sonra geri çıkacak. Cezaevine mi atacak bunu? Hiçbir şey yapamayacak. Yapacağı bir şey yok belediyenin.